Her gün giydiğimiz sütyenlerin aslında binlerce yıllık bir geçmişi olduğunu biliyor muydunuz? Gelin bu ilginç yolculuğa birlikte çıkalım. Her şey antik çağda Miken ve Romalı kadınların göğüslerini desteklemek için kullandığı basit bez bantlarla başladı. Yüzyıllar boyunca bu bantlar yerini özellikle Rönesans döneminde estetik bir görünüm için kullanılan korselere bıraktı. Ama korseler pek de rahat sayılmazdı, değil mi? on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde ise kadınlar daha pratik çözümler aramaya başladı. Ve işte devrim. bin dokuz yüz on dört yılında Mary Phelps Jacob, iki mendil ve bir kurdele ile ilk modern sütyenin patentini aldı. Bu basit ama dahiyane icat kadın giyiminde yepyeni bir sayfa açtı. Günümüzde ise sporcusundan modacısına, push-up'ından balkonetine kadar her ihtiyaca uygun yüzlerce model var. Sütyen artık sadece bir iç giyim parçası değil, aynı zamanda bir moda ifadesi. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.